Herkese merhaba arkadaşlar. Kütahya'dan selamlar. Motorum CB 250 R. Yaklaşık bir 5200 kilometre deneyimim var. Bu deneyimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Motorum 2019 model. Geçen sene almış bulunmaktayım. Arkadaşlar motoru almadan önce bayağı bir araştırma yaptım. YouTube üzerinden bayağı incelemelerini baktım. Önümde MT-25 seçeneği, KTM 250 seçeneği, bir de Honda vardı. Zaten Honda ve Yamaha tercihi düşünmüyordum ama bir KTM'e de bakmak istedim. Lakin tek silindir oluş ve yakıt konusunda ne bileyim beni cezbetti diyebilirim. Gerçekten gidiş konforu, torku gayet yeterli diye düşünüyorum. Tabi kullanıcıdan kullanıcıya değişebilir. Yakıt konusu gayet başarılı. Ben şu an 100 kilometrede 4 ortalamayı yakaladım ama bayağı bir yüksek devirde kullanıyorum. Artçı da kullanıyorum. Uzun yolda gidiyorum. Ağırlıklı olarak şehir içi. Yalnız dediğim gibi birazcık daha normal bir gidiş sağlarsak 3 litrenin altına rahatlıkla düşebilir. Dediğim gibi yakıt olarak çok başarılı. Yani ben tamamen yüksek devirde kullandığım halde 4.2'yi yakaladım. Yani 4.2'yi bir türlü geçemedim. Yaklaşık bir 8 aylık kullanım var. Ama 100-120 arası kullandığımda yani gayet düşüyor. 3.6, 3.4, 3'e dahi düştü. Ben ilk aldığımda 2.8 civarlarında kullanım yaptım yakıt olarak. Yakıt konusu böyle bir nevi anlatabildiğimi düşünüyorum ama aydınlatmaya girecek olursa aydınlatması çok iyi. Yani çok çok başarılı. Karanlık bir yola gittiğimizde selektör yaptığımda gerçekten gök gürültüsü anında bir şimşek çarpmış gibi oluyor. Zaten sinyalleri Amerikan Park, arka stop led, bütün aydınlatmaları led. Sele konforu gayet başarılı. Hiçbir şekilde yani hiç durmadan 300 kilometre yolu yaptım ama hiçbir şekilde ağrı, bir sızı yaşamadım. Gayet rahat. Artçı konusunda da aynı. Aynalara gelecek olursak aynalarda çok hafif uçlarında bir dirsek gösterim var. Lakin gayet başarılı olduğunu düşünüyorum. Bu tabi gidon aynası ve benzeri gibi ekstra takabilirsiniz. Onlar kullanıcıya kalmış.
Honda kalitesini herkes bilir. Abi bu motora binen ben kaliteli bir motora biniyorum rahatla der. Tuş takımı falan anlatmak gerekirse gayet çok çok başarılı olduğunu düşünüyorum ben. Yani her şeyinden dört dörtlük memnunum. ABS'ye girersek ABS'si çok aşırı derecede memnunum. Her türlü yolda gayet başarılı bir şekilde işlevini görüyor. Zaten tekerlek Dunlop Sportmax ısındıktan sonra bir nevi başarılı. Zaten 250 cc çok ne bileyim yüksek süratlere çıkmadığımız şekilde gayet başarılı. Egzozu beğenen beğenmeyen ona bir şey diyemiyorum. Tork olarak gayet yeterli. Artçıl olarak da çok memnunum. Zaten 250 cc pek bir şey beklemiyorum. Yani 200 üstü hızlara çıkmak da istemiyorum. Benim alma sebebim yakıt, konfor, rahatlık. Uzun yol tecrübe yapıyorum ara sıra bazen. Uzun yolda da gayet kullanışlı, yorucu değil. Aydınlatması yeterli. Yakıt konusuna girdik. Yani aklıma başka bir şey gelmiyor. Motor gayet başarılı. Bir de ekran ve depo konusuna gelmek istedim. Ekstra. Ekrana ufak tefek bilgilerimi söyleyeyim. Yakıt göstergesi, devir, saat, kilometre, kilometre hızı, totalde kilometre, ortalama. Şöyle yaklaştırayım. Şu an 100 kilometrede yaklaşık yakıt 4 litre. Hararet göstergesi, trip A, trip B. Bunları zaten anlatmama gerek yok. Anlık yok yakıt göstergesi. Bunlar var. Depo olarak depo 10.1 litre yeterli olduğunu düşünüyorum. Zaten dediğim gibi yakıt düşük olduğundan dolayı depoda yeterli geliyor. Son olarak da sesini dinleteyim arkadaşlar size. Sesi de gayet tatmin edici diyebiliriz. Zaten 250 cc olduğundan dolayı. Arkadaşlar 250 cc sınıfı motosiklet almak isteyenlere tavsiye ederim şiddetle. Tabi bu benim yorumum. İncelemede eksiklerim olabilir. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular varsa Instagram sayfamda da sorabilirsiniz. Mesaj atabilirsiniz. Momoto43 olarak. YouTube kanalıma destek olursanız sevinirim. Yorumum bu kadar. Teşekkür ederim.